Teşekkürler. Merhabalar, hoş geldiniz. Thank you for coming here today.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
First of all, on behalf of the President of the Board, I would like to apologize for their absence, but they are in Ankara for the TFF elections and they couldn't be here now.
Öncelikle Sayın Başkanımız ve yönetimimiz adına sizlerden özür dilemek istiyorum. Şu an burada değiller çünkü Ankara'dalar.
Making the most out of our last friendly match before the start of the competition. Making the most out of the last friendly match after the start of our competition.
Oynayacağımız son hazırlık maçından sonra tabii ki biz de resmi olarak maçlara başlıyor olacağız.
We decided to make this event with our new signings and also the players that extended contract with us.
Bunu yapmadan önce tabii ki de yeni transferlerimizi sizlere tanıtmak. Aynı şekilde mevcut oyuncular var bildiğiniz üzere kontratını uzattığımız.
Also because tomorrow is an important day, symbolic day for the club, 1907.
Yarın da aynı şekilde çok önemli bir tarih Fenerbahçe için 19 Temmuz.
And of course, it's important for now we focus on our job on the pre-round of Champions League on the next week against Lugano.
Aynı şekilde şu anda odaklandığımız bir diğer noktada Şampiyonlar Ligi önelemesinde karşılaşacağımız Lugano maçı. Buna da çok odaklıyız.
But also because it's our first game this season here in Kadıköy, it's important to make the players welcome also by the media.
Ama aynı zamanda bugün ilk defa kendi seyircimiz önünde oynayacağız yeni sezon öncesi ve elbette ki onları medya karşısına çıkarmak, sizlerle tanıtmak istedik.
So first of all, I'd like to thank the players that are here, the ones that decided to keep trusting our project,
Öncelikle burada olan tüm oyuncularımıza ben teşekkür etmek istiyorum. Özellikle burada kalmaya devam edip bize güvenen oyuncumuza.
and also to the new ones that believed in the project that we showed to them.
Hem bizde kalmaya devam eden bizlere güvenen oyunculara hem de yeni katılan oyuncularımıza da, projeye inanan yeni oyuncularımıza da aynı şekilde teşekkür ediyorum.
So I apologize that we started a little bit late, so the boys has to go down to the game.
Birazcık tabii ki geç başladık. Maç da olacak bildiğiniz üzere.
So they will have some circumstantial sentences for you, and then they will go, and I will stay here if you need anything else regarding some questions.
Tabii ki de bundan sonra yapacağımız konuşmalardan sonra sizlerin de aynı şekilde sorusu olursa tabii ki de onları almak istiyoruz. Ama geç kaldığımız için tekrar kusura bakmayın.
I would like to start with Mert Hakan, one of our captains, one of the important players since I've been here in Fenerbahçe. So I would like to give him a word to express his feelings, but also it's my pleasure to keep working with him, and I'm very happy that he accepted to continue with us.
Ben Mert Hakan'a sözü vererek başlamak istiyorum. Takım kaptanlarımızdan bildiğiniz üzere kendisi Fenerbahçe için çok önemli bir oyuncu. Tecrübeli bir oyuncu. Dolayısıyla ben ilk sözleri Mert Hakan'a vererek başlatmak istiyorum.
Merto, buyurun.
Teşekkürler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Gecikme için tekrar kusura bakmayın. Yarın için de Dünya Fenerbahçeliler Günümüzü şimdiden kutluyorum. Benim için Fenerbahçe'de kalmak ilk gün buraya geldiğimde nasıl heyecanlıysam bugün de aynı seviyede ve artarak devam eden bir mutluluk. Sözleşme devam etme kararı alındıktan sonra bana geldiklerinde yönetimimiz, başkanımız ve sportif direktörümüz Mario Branco konuşmamız bir dakika falan sürdü. Burada olduğum için çok mutluyum. İlk gün de Fenerbahçe'ye geldiğim için çok şanslıydım. Bugün de kendimi çok şanslı hissediyorum. Tabii artık hedeflediğimiz başarılara, şampiyonluklara birlikte ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de senelerdir takım içinde, saha içinde, saha dışında gerekli bütün mücadeleyi Fenerbahçe camiası için kendi adıma ve takımımız adına vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte de bu benim adıma ve takımımız adına hep böyle olacak. Takımımıza yararlı olmaya, saha içi ve saha dışı her türlü mücadelede takım içinde kalmaya devam edeceğim. Burada bulunduğum için, devam ettiğim için çok mutluyum.
For the quickness in his acceptance of our project.
Teşekkür ediyoruz tabii ki Mert Hakan'a. Şimdi yeni transferlerimizden Allan Saint-Maximin'e söz vermek istiyorum. Ona aynı zamanda teşekkür etmek istiyorum. Projemizi kabul ettiği ve buraya geldiği için.
And that we're very happy and proud that a player in the prime of his career, after moving from Europe to Saudi market, which now is a new trend in the world of football.
Özellikle onunla çalışacak olmaktan dolayı gerçekten kendimizi mutlu ve onurlu hissediyoruz. Kendisi gerçekten Avrupa'da özellikle bu prime döneminde, en iyi döneminde burada olduğu için biliyorsunuz Avrupa'da İngiltere'den sonra Suudi Arabistan'a gitmişti ki bu bir trend oldu futbolcular için.
And I'm very happy and proud that we managed to invert this trend and bring a player with this level and this quality back to Europe and especially to Fenerbahçe.
Tabii ki de bu trendi kendimize çevirip Maximin'i buraya getirdiğimizden dolayı gerçekten çok ama çok mutlu olduğumuzu söylemek istiyorum.
Alan, please.
Yes, so hello everyone. I will be really honest with all of you. It was not even in my plan first to move from Saudi. But when I received the call from Mario and when I have the chat with the coach Jose Mourinho, after 1 hour 30 of chat, my decision was already made.
Because they make everything to make me feel comfortable.
Öncelikle herkese merhaba. Sizlere dürüst olacağım. Açıkçası buraya gelmek planlarım içerisinde yoktu. Ta ki Mario arayıncaya kadar. Kendisiyle konuştuktan sonra fikirlerimi netleştirmiş oldum. Aynı şekilde hocamız Jose Mourinho'yla da bir konuşma yaptık ve yapmış olduğumuz bir saatlik konuşmalardan sonra ben de buraya gelmeye karar verdim. Çünkü onlar benim buraya gelebilmem için her şeyi ortaya koydular. Ve benim kendimi iyi hissetmem adına her şeyi yaptılar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii ki de şunu da ifade etmem gerekiyor. Mario Branco'suz sanırım böyle bir transfer gerçekleşmeyebilirdi. Onun söyledikleri çok önemliydi ve hocamıza da aynı şekilde bu noktada bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bana duyduğu güvenden dolayı. Amacım, isteğim burada kalitemi göstermek, elimden gelenin en iyisini ortaya koyup Fenerbahçe'ye fayda sağlamak istiyorum.
The Turkish original striker that scored in the Euro, so I'm very happy to have him here. So welcome, Cenk.
Şimdi size tabii ki de Cenk'i tanıtmak, ona söz vermek istiyorum. Ona hoş geldin demek istiyorum. Ve ona da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü milli takımın, A milli takımın en iyi oyuncularından bir tanesi Cenk Tosun ve çok tecrübeli birisi. Daha öncesinde Premier Lig'de de oynamış. Kariyerinde çok fazla gol atan, çok kaliteli bir oyuncuyla buradayız. Ve Türk milli takımıyla son oynanan Avrupa Şampiyonası'nda da çok güzel bir gol attı, katkı sağladı. Ona şimdi sözü vermek istiyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldin demek istiyorum. Mario'ya da güzel sözlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya geldiğim için çok mutluyum. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bu transferde emeği geçen en başta başkanımız Ali Koç olsun. Sonra da Mario ile Acun abiye çok teşekkür etmek istiyorum. Bana bu şansı verdikleri için. Ben bu forma altında terimin son damlasına kadar savaşacağıma burada söz vermek istiyorum herkese. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Takım arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Hiçbir adaptasyon sorunu yaşatmadılar bana. Zaten çoğunu milli takımdan tanıyorum. Takımdaki yabancı arkadaşlarımızla iyi bir bağım vardı. Dışarıda görüştüğüm Tadic'le Edin de vardı. Onlar da bana çok yardımcı oldu. Hiçbir adaptasyon sorunu yaşamadım. Dediğim gibi Fenerbahçe gibi büyük bir camiaya geldiğim için çok mutluyum. Ve elimden geleni sahada vereceğimden kimsenin şüphesi olmasın.
To convince him, and I would like to thank him to believing in our project and to come here on a definitive basis.
Şimdi sözü Çağlar'a vermek istiyorum. Geçen seneden kadromuzda olan, bu sene de devam ettiğimiz, eski yeni diye tabir edebileceğimiz, ona da çok teşekkür ediyorum. Bu sene bizimle beraber olacak, ikna süreci oldu ve sonunda kendisiyle beraberiz bu noktada ve ona da teşekkür ediyorum bu projeye inandığı için. Çünkü kendisi çok ısrarcı oldu burada olmak adına.
La Liga. So I'm very happy to have him Here with us, Çağlar, buyurun.
Kendisi tabii ki de çok tecrübeli, çok kaliteli bir oyuncu. Daha önce Bundesliga'da, La Liga'da ve Premier Lig'de oynamış bir oyuncu. Şimdi kendisine ben sözü vermek istiyorum.
Teşekkürler Mario, güzel sözlerin için. İlk öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu sıcak havada geldiğiniz için çok teşekkürler. Sizin aracılığınızla taraftarlarımıza da teşekkür ederiz. Dışarıda en son 30 bin kişiye yakındı. Geçen sene bildiğiniz gibi kiralıktım ama hiçbir zaman kendimi kiralık oyuncu olarak görmedim bu kulüpte. Çünkü gerçekten takım arkadaşlarımız yani çok büyük bir cami olduğu için hiçbir zaman kendimi kiralık olarak hissetmedim. <clears throat> Pardon. Bu sene içinde başkanımız geçen sene planımı sorduğunda ilk önceliğim her zaman Fenerbahçe demiştim. Sağ olsun yazında tekrar bir konuşmamız oldu. Fikrimi sorduğunda ilk önceliğimiz Fenerbahçe dedim. Bunun için de çok mutluyum. Bir ay boyunca da hiçbir telefon görüşmesi, hiçbir kulüpten, hiçbir menajerden görüşmedim. Transferimde başkanımız Acun abi ve Mario'ya çok teşekkür ederim. Çok uzun, yani biz özel olarak çok uzun tartışmadık. Çok kısa sürdü. Tabii kulüpler olarak biraz daha uzun sürdü. Bunun için onlara çok teşekkür ederim. Burada hedefimiz bu sene ise tabii her zaman olduğu gibi Fenerbahçe'nin en büyük hayalleridir şampiyon olmak. Bunun için sahada mücadele edeceğiz. Herkesin izlerken keyif aldığı bir takım yaratmak istiyoruz. Dünya çapında da bir hocamız var. Bunun için de çok şanslıyız. Tekrardan burada olduğum için çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim.
For us in terms of squad and hopefully also in terms of Turkish football and probably, hopefully also material for national team.
Evet, şimdi sözü Levent'e vermek istiyorum. Sol bek pozisyonunda oynayan. Gerçekten kendisi çok önemli bir performans ortaya koydu geçen sene. Fantastik bir sezon geçirdiğini söyleyebilirim son birkaç sezondur. Dolayısıyla bu pozisyon hem takım açısından çok önemli hem de Türk futbolu için umarım katkı sağlayacak bir performans ortaya koyar kendisi. Söylemiş olduğum gibi onun burada olmasından dolayı da mutluyuz. Şimdi sözü kendisine veriyorum.
Just one thing, with our permission, Çağlar will be excused because he will play starting 11 and he has commitments downstairs. Çok teşekkür Çağlar. See you later then.
Çağlar izniniz olursa ayrılması gerekiyor. Çünkü takımın içerisinde bulunması gerekiyor. İlk 11, o yüzden şu anda ayrılırsa iyi olacak. Kusura bakmayın bunun için.
Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Teşekkürler. İlk günden beri çok mutluyum burada. Adaptasyon gibi aynı Cenk abinin söylediği gibi benim için de çok iyi oldu. Hiçbir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Tüm takım arkadaşlarım beni ilk günden beri desteklediler. Bu büyük camiadan bir parçası olduğum için çok mutluyum ve inşallah hepimiz beraber çok güzel bir başarılı ve güzel bir sezon geçirebiliriz.
I believe very important adding to our squad, and I'm very happy that he's here because we chose him, but he also chose us.
Evet, kendisi gerçekten geleceğin en önemli oyuncularından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Milli takıma da katkı sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle geçen seneden bahsedecek olursak Alanyaspor formasıyla 20 gole katkı sağladı ve Alanyaspor'un bu anlamda çok büyük katkısı oldu. Onun burada olmasından dolayı gerçekten çok mutluyuz. Evet, biz onu buraya getirmek istedik ama aynı zamanda o da burayı seçti.
Öncelikle böylesine güzel bir camianın ve büyük camianın parçasının olmasının mutluluğunu yaşıyorum. Sayın Mario'ya da çok teşekkür ederim. Transfer sürecini çok iyi yönetti. Bir an önce taraftarlarımıza buluşmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
To keep believing in our project, and I'm very, very happy that he's again with us for the next 3 years.
Bu anlamda Ertuğrul Çetin'e de ben teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten kendisi çok ama çok önemli bir kaleci ve çok daha iyi yerlerde olacağını, kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Geçen sezon aynı şekilde Gençler Birliği'nde çok iyi bir performans ortaya koydu. Umarım seviyesini artırarak devam eder. Bizlerle kontratını uzattı. O da ona teşekkür ediyoruz. Projemize inandığı için de ayrıca teşekkür ediyoruz Ertuğrul.
Öncelikle herkese merhaba. Geldiğiniz için teşekkürler. Bugün benim ve ailem için fazlasıyla mutluluk ve gurur dolu bir gün. Çünkü doğduğum ve büyüdüğüm kulüple tekrardan yeni bir kontratı imzaladım. Yönetimimize, Mario'ya, Okan abiye ve hocalarıma çok teşekkür ederim bana duydukları güven için. Ve bunu her zaman da dile getirmekten ve bana hissettirmekten çekinmedikleri için teşekkür ederim. İnşallah bu saatten sonra benim yapacağım tek şey daha çok çalışıp onların bana duyduğu bu güvene layık olabilmek. Teşekkürler.
Yani o zamanki şartlar ona uygun gösteriyordu. O zaman teklifi kabul etmedim. Şu anki şartlar bu teklife daha uygundu. Daha önce de dediğim gibi burası çok büyük bir camia. Alan'ın dediği gibi ben de hocayla yaklaşık yarım saat, bir saat görüştükten sonra projesine inanarak bu büyük camianın bir parçası olmak istedim. Bunları söyleyebilirim. Teşekkürler. Yani tabii öyle üçüncü forvet olarak kendimi görmüyorum. Buradaki bütün futbolcular çok değerli. Burası çünkü büyük camia. Burada bütün futbolcular kapasite olarak çok yüksek konumda. Ben buraya tabii rekabete girmeye de geldim. Kendi yapabileceklerime de güveniyorum. Yani kendimi üçüncü forvet olarak görmüyorum. Dediğim gibi sonunda Fenerbahçe'ye en faydalı olacak kimse oynayacak. Ben de dediğim gibi o rekabete girip inşallah atabildiğim kadar atmak istiyorum bu forma altında.
Ball it's not only on the pitch, it's outside the pitch as well. And if the people bring you there, make everything very good for you outside the pitch, you're going to shine on the pitch as well. So I'm just looking forward to show my quality, and I will do my best to help the team to win the title this season.
Evet, güzel bir soru. Açıkçası bu basit. Benim buraya gelme sebebim elbette ki Fenerbahçe'ye şampiyonluk yolunda katkı sağlamak. Asıl ana hedefim bu. Ve bunu başarabilirsek benim de kariyerimdeki ilk şampiyonluk olacak. Söylemiş olduğum gibi ana hedefimiz şampiyonluk. Benim de ana hedefim bu. Ve ben de bu noktada, bu doğrultuda elimden gelenin en iyisini ortaya koyacağım. Çünkü kendi kalitemi gayet iyi biliyorum. Yapabileceklerimi iyi biliyorum. Özellikle formda olduğum zaman neler yapabileceğimi gayet iyi biliyorum. Dolayısıyla bu anlamda herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum beni buraya getirdikleri için, buraya geldiğim için. Şunu da iyi bilmek gerekiyor. Futbol sadece saha içinde olan bir durum değil. Saha dışı da çok önemli. Eğer bir takım sizi getirmek için çok büyük bir uğraş sarf ediyorsa saha dışında, sizin de karşılığını vermeniz gerekiyor. Sahada yaptığınız performansta, sahada parlamanız gerekiyor. Bunu bu şekilde gösterebilirsiniz. Ben de kalitemi göstermek adına sabırsızlıkla bekliyorum ve şampiyonluğu kazanmak adına elimden gelenin en iyisini yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın.
Ben bunu bir kere yaşadım ama daha önce farklı çok iyi hocalarla da çalışmıştım. Benim için tabii ki güzel bir şey. Pozisyona gelirken ben son 2 senede kendimi sol bekte iyi performanslar verdiğimi düşünüyorum. İlk pozisyonum o. Tabii ki her zaman bir oyuncu için farklı pozisyonlarda oynamak için o iyi bir şeydir. Farklı kullanabilirler beni yani. Ama dediğim gibi ilk pozisyonum ve kendimi çok iyi hissettiğim pozisyon sol bektir. En çok nasıl takıma katkı vereceğimi düşünürsek ben kendimi orada daha iyi düşünüyorum.
Regarding the TFF elections, I have nothing to comment. I'm a foreigner, Yabancı, so if it's a democratic process, I just have to respect and to congratulate to the new president of TFF.
Türkiye Futbol Federasyonu yeni başkanı ile alakalı olarak tabii ki çok fazla yorum yapmak istemem bununla alakalı. Çünkü ben bir yabancıyım. Eğer demokratik ortamlarda gelişmişse bu seçim tabii ki de saygı duyuyoruz ve aynı şekilde yeni kazanan Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı da kutluyoruz. Saatlik bir görüşme gerçekleştirdik. Şunu da söylemek gerekiyor. Maxi kazanan karakterde bir oyuncu, bir winner. Aynı şekilde Jose Mourinho da öyle. Ve yaptığımız görüşmeden sonra sadece bürokratik aşamaları geçtikten sonra kendisi buraya gelmeye ikna oldu. Onun burada olmasından dolayı hem mutlu hem de gururluyum.
We are going to try to bring the right players as soon as possible. That's the first thing.
Doğru oyuncuları en hızlı şekilde getirmek bizim niyetimiz. Şu anda ilk şey bu.
Because sometimes when you wait for opportunities, maybe then the opportunities will not happen.
Bazen fırsat olarak beklediğiniz transfer sizin için bir fırsat olmayabilir.
We are a big club, we know what we want,
Biz büyük bir kulübüz. Ne istediğimizi de gayet iyi biliyoruz.
and we try to make it happen.
Ve bunu da hızlı bir şekilde gerçekleştirmek istiyoruz.
Then we can only control our timings.
Gerçekleştirmeyi deniyoruz.
We cannot control the timings from the counter club or from the counter party.
Ve bizim tabii ki de kontrol edebileceğimiz şey kendi zamanımız. Karşı tarafın zamanını tabii ki bu anlamda kontrol edemeyiz.
But our objective is to have the squad closed as soon as possible and then be waiting for some opportunity later on in the market.
Tabii ki de hedefimiz yapmak istediğimiz transferleri bir an önce gerçekleştirip sonrasında da eğer çıkarsa karşımıza fırsat transferlerimizi değerlendirmek olacak.
It's true there are many players from Fenerbahçe that the market is inquiring about.
Evet, şu bir gerçek ki Fenerbahçeli futbolculara bu anlamda ilgi var transfer pazarında.
This is also a good sign that we made a good job and that we worked well also last season.
Bu da aynı zamanda iyi bir işaret. Neden iyi bir işaret? Bu geçen sezon iyi bir iş yaptığımızı, iyi bir çalışma ortaya koyduğumuzu da gösteriyor.
But for the time being, the instructions that I had from the president and from the board is that we try to keep our best players.
Tabii ki de yönetimimizden ve Sayın Başkanımızdan aldığımız talimat en iyi oyuncularımızı takımda tutabilmek.
And Ferdi, of course, is one of our best players and also one of the best players of the national team of Turkey.
Ferdi de tabii ki bu takımın en iyi oyuncularından bir tanesi ve aynı zamanda A milli takımın en iyi oyuncularından bir tanesi.
So, of course, we wouldn't like to lose him.
Tabii ki de onu kaybetmek istemeyiz.
Like we wouldn't like to lose any key player.
Hiçbir şekilde anahtar oyuncumuzu, önemli oyuncumuzu kaybetmek istemeyiz.
But it's obvious that there are some players that will leave the club.
Ama hiç şüphe yok ki tabii bazı oyuncularımız takımdan ayrılacaklar.
Like your colleague asked, also because of regulation, we need, of course, to allow some players to leave.
Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bu düzenlemeden dolayı yabancı kuralıyla alakalı olarak bazı oyuncularla yollarımızı ayırabiliriz.
But our intention is not to lose key players of the squad.
Ama temel olan şu ki hiçbir şekilde anahtar ve en önemli oyuncularımızı kaybetmek istemiyoruz.
About numbers, it's not logical to speak because market is very dynamic and sometimes one number today makes sense and in 1 week time it makes no sense.
Rakamlarla alakalı ben konuşmak istemiyorum. Hani nereye kadar diye sormuştunuz. Çünkü bir gün söylenilen teklif, rakam çok bir şey ifade eder, fazla şey ifade eder ama bir gün etmeyebilir. Bu değişken bir şey transfer pazarında.
What I can say is that Oğuz wanted to come to us and we want Oğuz also to join us. And
Söyleyebileceğim tek şey aslında bununla alakalı olarak Oğuz başından beri bize gelmek istedi. Biz de aynı şekilde onu tercih ettik.
I can tell you between my first meeting with Oğuz and the time that he signed contract was about 24 hours.
Ve biz yapmış olduğumuz toplantıda aslında bu transferi 24 saat içerisinde bitirmiş olduk.
So I don't know who was interested in him or who called him or who called his agent.
Aslında bilmiyorum onu kim aradı, hangi menajer aradı. Bu noktada bir bilgim yok.
What is important is what we did, and if the others talk and we do, that's not my problem.
Önemli olan onun yaptığı şey, onun burayı seçmesi ama diğer konuşulan konuşmalar benim dahil olmak istediğim konuşmalar değil, ilgilendiğim konular değil.
And I just wanted to answer the question because I didn't want to put Oğuz in a situation that is not about him, it's about me and about the club.
Bu yüzden aslında bu soruya cevap vermek istedim. Çünkü Oğuz'u böyle bir durumun içerisine sokmak istemedim. Bu konuşmaya dahil etmek istemedim. O yüzden ben cevap vermek istedim.